Yeni bir borsa eğitiminden herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber fiyat kazanç oranına değinmek istiyorum. Birazcık temel analiz yapalım. Fiyat kazanç oranına farklı bir bakış açısı. İlk önce fiyat kazanç oranı, yani fiyat kazanç hesabı nasıl yapılır ona değinmek istiyorum. Şimdi kalemimi çıkardım. Hatta rengini de şöyle siyah yapalım. Şimdi FK dediğimiz şey şirketin ödenmiş sermayesi. Yani ödenmiş sermaye dediğim toplam hisse adedi. Bakın dolaşımdaki değil, toplam hisse adedi. Hatta şirketin sermayesi olarak da geçer bazı kaynaklarda. Çarpı hisse fiyatı, o anki hisse fiyatı bölü net kar. Net kar peki ne kadarlık net kar? Yıllık net kar. Yani aslında yıllık dediğimiz 4 dönemlik. Mesela ben 2019 sonunda bakacaksam 2019'un işte 3. 6. 9. veya 12. aylık karlarına bakacağım. Diyelim 2019 6'da şirketin FK'sını görmek istiyorsam o da 2018 6 ile 2019 6 dönemini içerir. Net kârı da böyle hesaplıyoruz. Şimdi şirketin piyasa değeri aslında şuradaki ifade, şu kısım aslında şirketin bana piyasa değerini verir. Yani piyasa değeri bölü net kâr eşittir FK. Bir nevi formülü biraz daha değiştirebiliriz. Yani ödenmiş sermaye, yani toplam hisse adedi çarpı hisse fiyatı şirketin piyasa değerini verir. Onu da net kâra bölersem ben FK'yı elde etmiş olurum. Dediğim gibi net kâr yıllık alınır. Yani toplam 4 dönem şeklinde alacaksınız. Yani toplam 4 döneme göre alacaksınız. Tamam mı FK'yı? Şimdi hisse fiyatı, ben bu formülü birazcık daha hisse fiyatına göre çekmek istiyorum. Yani şuradaki hisse fiyatını serbest bırakmak istiyorum. O zaman ne yapmam lazım? Ben hatta şunu biraz daha, formülü biraz daha geliştirdim. Şöyle bir şey yapıyorum. Şirketin tahmin ettiğim karı, mesela yıllık tahmin ettiğim karı çarpı kafamdaki bir FK oranı, şirketin FK oranı sektörüne göre, şirketin geçmiş FK oranlarına göre bir FK oranı. Aslında bunu genelde hiç zorlanmamak için 10 alsanız yeterli olur bence. Bunu 10 alabilirsiniz. Ama bazı tabii GYO'larda, işte bazı firmalarda çok düşük FK'larda ya da çok biraz yüksek FK'larda fiyatlandı oluyor ama yani normal sanayi şirketleri için diyelim biz bunu. Sanayi şirketleri için 10 diyelim. İşte bilişimler için de 20 FK alabiliriz eğer büyüme gösteriyorsa şirket. Şirkette eğer bir büyüme varsa, özellikle yazılımsal bir şirketse onda 20 FK alabiliriz ama sanayide genelde 10 FK almamız mantıklı. Bölü ödenmiş sermaye, yani toplam hisse adedi yaparsam bana kafamdaki hisse fiyatını, tahmin ettiğim gelecekteki hisse fiyatını bulabilirim ben. Hatta şöyle bir şey, aslında şöyle bir şey, siz şirketin yıllık net karını tahmin ederseniz şirketin gelecekteki hisse fiyatını tahmin edebilirsiniz. Hatta Yaşar hocamız, rahmetli Yaşar Hoca da FK'yı çok önemserdi. FK borsanın yarısı diye bir söz söylediği yazıyor internette, YouTube yayında. Açıkçası ben dinlediğimi hatırlamıyorum ama muhtemelen vardır, yani demiştir. Çünkü eğitimlerine falan FK'dan çok değiniyordu. Özellikle şöyle bir şey, şirketlerin gelecekteki FK'sını bilirseniz, hatta şöyle diyelim biz gelecekteki kar oranını bilirsek Şirketlerin elde yani gideceği hisse fiyatında hissenin gideceği fiyatı da biliriz. Dolayısıyla bu bize ileride çok büyük kazanç sağlayabilir. Tabii işte pandemi dönemi olduğu, savaşlar, işte siyasal şeyler falan feşmeken neyse. Tabii onlar varken hisse senetleri düşebilir ama eninde sonunda siz eğer gelecekteki kardan eminseniz, gelecek olan kardan eminseniz, özellikle yıllık kardan eminseniz şirketin ne kadar edeceğini, kaç lira edeceğini de bulabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey, biliyorsunuz bazen Türk hisse senetleri çok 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 küçümseniyor insanlar tarafından. Evet, şöyle bir şey, yani bazı firmalarımız var o fiyatlar etmeyebilir. Evet doğrudur. Ama içinde gerçekten borsamızda çok çok ucuz kalmış olan firmalar da var. Yani her şeyin içinde bir de bardağın dolu tarafına bakmak lazım. Herkes bardağın boş tarafına bakıyor. Evet, şirketlere tuvalet kağıdı demek çok kolay bir şey. Türk şirketlerine böyle diyenler var. Yani borsadaki şirketlere tuvalet kağıdı diyenler oldu. Ama bir de geleceği göstermek, bir de geleceğe bakmamız gerekmiyor mu? Yani düzgün şirket, düzgün kâr eden, ihracat yapan firmalarımız hiç mi yok borsada? Bence çok fazla var. O yüzden borsadaki firmalarımızı küçümsemeyelim. İçlerinde illaki kötü firmalar olduğu gibi, manipülatif firmalar olduğu gibi, yani manipülatif fiyatlara çıkan firmalar olduğu gibi normal, düzgün işler yapan büyük, güzel, güzide firmalarımız da var. Onları değerlendirebiliriz. Şimdi birkaç hikaye nasıl çıkartabiliriz? Yani ben geçmişe dönük birkaç hikaye üzerine değinmek istiyorum. Siz de bu hikayeleri kendi şirketlerinize, kendi hisselerinize ya da araştırmalarınıza göre oranlayarak geleceğe uyarlayabilirsiniz. Şöyle bir şey. Şimdi ilk önce bir şuna değineyim. Şimdi mesela burada yazan tablo, şu tabloyu okurken mesela bu Bağfaş'ın 2018 1. ay ile 6. ayı arasında bana verileni veriyor. Hasılatını, brüt karını, işte zarar etmiş, zararını veriyor. Şuradaki tabloda Bağfaş'ın gene 1. aydan 9. aya kadar olan kısmı veriyor. Yani aslında burada şu ilk 6 ayın etkisi de var, tamam mı? Yani aslında şöyle bir şey. Burada aslında 9. ayda adam 9 aylıkta 286 milyon hasılat yapmış ama bakın şurada 1'den 9'a yazıyor ya. Yani aslında son 3 ayda, yani 6 ile 9 arasında, 6. ay ile 9. ay arasında bu adam, şuna 230 diyelim. 286'dan 230 çıkartırsak 56, aslında 56 milyon hasılat yapmış. Yani 286 milyon dediği burada Ocak'tan Eylül sonuna kadar. Ama ben Haziran sonundan Eylül sonuna kadar olanı bakmak istiyorsam bundan bunu çıkarmam lazım, tamam mı? Mesela şurada aslında brüt karı bildiğiniz şirket bu dönemde eksi 7 milyon zarar yazmış. Onun gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bakalım bu firmaya biraz. Ben şöyle bir tablo yaptım. Hatta bu tabloyu da şuradan aldım. Şöyle escape tuşuyla bir çıkayım. Şunlar saklı kalsın. Hemen internete gösteriyorum. Bakın Halk Yatırım'ın şöyle bir sayfası var. Halk Yatırım Scorecard diye bir sayfası var. Bakın burada istediğiniz hisse senetini yazabilirsiniz. Mesela işte ben Arçelik'i seçtim. Arçelik dursun. İşte bakın Arçelik'in işte net kar büyüme oranı, net kar marjı mesela yıllık %3.55 net kar marjı varmış. İşte firma değeri bölü FAVÖK, FK'sı, işte daha sonra piyasa değeri, teknik veriler, işte şurada fiyat özeti, daha sonra tüm finansalları, bakın öz sermayesi, toplam aktifleri, kısa vadeli borçlar, her dönem ayrı ayrı bakın satışlar, bakın burada çeyreklik satışlar, işte brüt kar zararı, işte çeyreklik ne kadar mesela 2020'nin 6. ayında ne kadarlık işte kar etmiş ya da zarar etmiş vesaire onları gösteriyor. İşte karlılık oranı mesela öz sermaye karlılığı %10 falanmış. İşte net kar marjı %5'miş, brüt kar marjı %30'lardaymış falan. İşte ne bileyim burada çarpanları falan da veriyor. Fiyat, işte piyasa değeri bölü defter değeri, FK'sı, cari oranı, likidite oranı, öz kaynaklar bölü aktifler oranı. Bunun gibi tüm, yani istediğiniz tüm verileri bu tabloda bulabilirsiniz. Hatta şöyle bir şey, şunu da analizi indirmek istiyorsanız diyor. Şuraya tıklıyorsunuz mesela. Size hemen bir tane analiz indiriyor. İşte net kar arttı diyor. Şöyle oldu, böyle oldu vesaire. Onu gösteriyor. Ya ben tavsiye ederim. Ben arada kullanıyorum bunu. Halkyatırım.com.tr scorecard kısmına girerseniz eğer burada istediğiniz firmayı seçip oradan bakabilirsiniz. Şimdi tekrar sunuma geri dönelim. Hemen şunu büyütüyorum. Şimdi şöyle bir şey. Kalemimi tekrar çıkartıyorum. Kalemimi çıkardım, evet. Şimdi bakın ben tablodan çektim verileri. Şirketi aldım. Burada eksi 22 milyon zarar etmiş. Eksi 59 zarar etmiş. Eksi 136 zarar etmiş. Bakın 2018-12'de ne olmuş? 110 milyon net kar elde etmiş. Ama zaten bu 110 milyon net karda şimdi detaylarına girmedim ama bakın şöyle bir şey. Zaten brüt kardan fazla net kar varsa kar bir yerlerden gelmiştir. Yani bir arsa satmıştır, bir şey satmıştır, bir şeyler olmuştur yani. O yüzden bunu da çok dikkate almayalım. Bunu da dikkate alma. Burada da dikkate alma fiyatı. 2019-3, yani bu muhtemelen 2019-3 bilançosu, yani Ocak-Mart bilançosu Mayıs ayında falan açıklanmıştır. Mesela 53 milyon brüt kar elde etmiş. İlk defa şirket şey de olsa, yani çok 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 düşük miktarda olsa ilk defa bir kar elde etmiş. Bakın şirket ilk defa bir kar elde etmiş. İşte burada mesela bir de Bağfaş gibi bir şirket sürekli zarar et, zarar et, zarar et, zarar et. İlk defa bir yerde bir kar etmiş. Günün birinde bir yerde bir kar etmiş. Bakın burada ben bu şirketi izlemeye alırdım. Burada şirketi izlemeye alırsın. Biraz finansallığını okursun, işte faaliyet raporunu okursun vesaire. Sonra 2019 6'ya bakıyorum. Bu da Ağustos'un 9'unda falan açıklanmış bu tablosu. Bağfaş o zaman 7,5 lira. Bağfaş o zaman 7,5 lira. Bakın 29 milyon kar gelmiş. 50 milyon da brüt kar elde etmiş. Yani 196 milyon hasılat yapmış. Bakın hasılat oranı çok yüksek şirket. Hasılatlarında hiçbir sıkıntı yok. Bu çeyreklik ha bu arada hasılat 196 milyon sırf o çeyrek, yani 3. ile 6. ay arası. 50 milyon brüt kar elde etmiş. 29 milyon da net kar etmiş. Yani %15'in üzerinde falan %15 civarı bir kar marjıyla çalışıyor şirket aslında. Hasılatın oranı net karı %15 gibi bir şey. Şimdi ben şuradaki şeye göre ben burada şöyle bir hayal kurabilirdim. Bakın burada şöyle bir hayal kurabilirdim. Şu 29 tamam belki burada çok abartılı gelmiştir vesaire deyip derdim ki ben buna 20 milyon çeyreklik net kar elde etseydi bu şirket. Muhtemelen bu şirketin döviz borçlarından dolayı sürekli aslında şirket kar elde etmek istiyor. Yani hasılatı yüksek bir şirket ama döviz borçlarından dolayıdır diye tahmin ediyorum. Ya da bir kredisi bir şeysi vardır. Yani brüt kar onlara gidiyor. O yüzden şirket kurtaramamış. Yani sürekli işte istenilen karı verememiş. 20 milyon net kar elde ettiğini düşünelim. Yani yıllıkta da 20 milyon çarpı 4 80 milyon net kar elde etseydi. Ben bu şirketi 10 FK'dan fiyatlasaydım. Ne yapacağım o zaman? 80 çarpı 10. 800 milyon. 800 bölü 45 milyon ödenmiş sermayesi varmış. Böyle 45 yaparsam 17-18 lira gibi bir şey çıkıyor. Aşağı yukarı 18 lira falan çıkar. 17.77 falan çıkıyor hatta. 17.77 çıkıyor. O zaman ne yapacağım ben? Bakın 7,5 lirada ben bu şirketi alıp izleyebilirim. Uzun vade, orta vade alıp izleyebilirim. Ha ne oldu bu Bağfaş? Ağustos'tan ocağın sonunda, ocağın ortalarında falan 20 liraya kadar çıktı. Sen de 17 lirada pozisyonunu kapatabilirsin. 16-17. Yani sen buna 17 lira hedef değer biçebilirdin. Sonra 60 milyon oldu karı. Sonra 2019-12'de gene finansalları birazcık bozulunca işte zarar etmiş vesaire. Sonra tekrar işte şu an 15, 16, 17 liralarda tekrar fiyatlanıyor. Ama 7,5 lirada Bağfaş'ı keşfedebilirdin. Devam ediyorum. Peki Bağfaş böyleyse ben o zaman hep yüksek FK'lı şirketleri alayım. Ondan sonra işte bunun FK'sı nasıl düzelecek diye satayım. Öyle bir şey olabilir mi? Kesinlikle olmaz. Kesinlikle olmaz. Şöyle bir şey. Mesela Bağfaş'ın şu bölgedeyken aslında şuradayken hep FK'sı negatifti. Çünkü zarar ettiği için FK'da otomatik olarak negatif olur. Yani hesaplanmaz. FK'sı hesaplanmaz diye düşünebilirsiniz. Ne yapmamız lazım? Aslında şöyle bir şey, yani illa hep negatif FK ya da yüksek FK olan şirkete yatırım yapılmaz. Mesela şu an şurada Bağfaş'ın şu kısımda, mesela şu kısımdayken Bağfaş'ın FK'sı şurada 29 milyon kar geldiği zaman ya da şu bölgedeyken Bağfaş'ın FK'sı 80 FK falandı. Biz aslında 80 FK'dayken Bağfaş 7,5 liradayken sanki 10 FK'ya düşecekmiş gibi oraya yatırım yaptık. 80 FK'ydı. Çünkü niye 80 FK? Bakın 110, 30'la toplayın 140. Şuradan 140'tan 136'ya çıkardığınız zaman 4 milyonluk bir karı kalır. İşte zaten 4 milyonluk kar kalırsa da zaten dolayısıyla FK'sı çok yüksek çıkar. Çünkü 45 milyon ödenmiş sermayesi var. FK'sı da yüksek çıkar. Aşağı yukarı 80 FK'dan falan fiyatlanıyordu. Şu Haziran dönemindeki bilanço geldiği zaman aslında 80 FK'da 7,5 lira falandı Bağfaş. 7,5 lirayken yani FK'sı 80'di. Ben 80 FK iken Bağfaş sanki 10 FK'ya düşecekmiş gibi oraya yatırım yapabilirdim. Niye? Çünkü şurada bir kere bir kar gördüm. Bir tane daha kar gördüm. Hatta şu dönemde de kar gördüm. Dolayısıyla sanki bu senelik 20 milyon aylık, yani 3 aylıkta 20 milyon kar edecekmiş gibi hesap yapıp 80 milyon kardan işte ona göre bir fiyat değeri buna biçebilirdim.
Gene devam ediyoruz buraya. Şöyle bir şey. Şimdi şirket bir kere ben yüksek FK'lı şirkete şöyle yatırım yaparım. Eğer bu şirketin şöyle düzelme ihtimali varsa, adamın döviz borcu vardır, bir şey borcu vardır, bir yere kredisi vardır, o kapanacaktır, ileride kar edebilir, ona göre yatırım yapabilirim. Bir kere şirket bakkal dükkanı gibi kar etmemeli. Yani 3 aylıkta 700 bin lira, 1 milyon gibi kar ediyorsa, borsada da böyle çok fazla şirket var. Yüksek FK'larda fiyatlanıyorlar ama karları da çok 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 düşük ve yükselecek gibi de durmuyor. Çünkü bir hikayeleri yok. Manipülatif bir çıkışları var onların. Çünkü ciroları düşük. Cirosu düşük olan bir şirket nasıl yüksek kar edecek? İmkansız gibi bir şey. Sanayi şirketi ise. Dolayısıyla onlar yüksek FK'dan fiyatlanıyor. Onlar istisna bu duruma. Yani burada aslında ilk önce en önemli şey şirketin cirosu yüksek olacak. Karı bir şekilde düşük olacak. Yani bir yerden bir düşüklük olmuş olacak. Ondan dolayı yüksek FK'dan fiyatlanacak ve fiyatı da tam değerlenmemiş olacak. Yani 10 FK'ya göre değerlenmemiş olacak. İşte bu eğer şey olursa buna yatırım yapılabilir. Mesela günün birinde finansallığı düzelecekse eğer brüt kar ve net kar marj oranı düşük olmayan şirkete ve cirosu yüksekse bu şirkete yatırım yapılabilir. Yani buradan bir hikaye çıkartılabilir. Mesela şöyle bir şey yapalım. Şirket diyelim borçlarından dolayı sürekli zarar ediyor ama cirosu yüksek. Ve şirketin o zaman şeyine bakın hemen. Brüt kar marjına bakın. Diyelim brüt kar marjı hasılata göre oranı %25 ve 30 sa. O zaman buradan şöyle bir hikaye çıkartabilirsiniz. Ya dersiniz ki, hatta eski tablolarına falan da bakarsınız. O halk yatırımda size göstermiştim. Bu şirket diyelim ki %15 civarı kar ederse, yani net kar marjı hasılatın %15 olursa, hani diyelim ki finansalları düzelecek bu şirketin, bir şekilde düzelecek, borçlarını ödeyecek vesaire. %15 gelirse hemen 10 FK'dan hesap edin. Fiyatı hemen 10 FK'dan hesap edin. Az önce verdiğim şu tablodaki örnekteki gibi 10 FK'dan fiyatı hesap edebilirsiniz. Devam ediyoruz. Mesela karlılığı arttıran şirketin ucuzkenki hikayesi. Burada mesela Jansa örneği çok çok düzgün. Mesela Jansa 2019 yılında 35 liralarda falandı ama bakın şuraya bakıyorsunuz, öz sermaye karlılığı %37, %30, %30. Sürekli şirket %35, %39. Öz sermayesine oranla %39 karda. Net kar marjda bakın %15'lerde, %19'larda, %13'lerde bakın istikrarlı bir şekilde gidiyor. Ama bu zamanlarda işte Jansa'nın 30 lirayken kimse yüzüne bakmıyordu. Bakanlar da vardı gerçi. Bu zamanlarda 3-4 FK'dan fiyatlanıyordu Jansa. 3-4 FK'dan fiyatlanıyor. Bu günün birinde eninde sonunda 10-15 FK'dan fiyatlanacaktı bu şirket. Şöyle bir şey. Mesela Jansa'nın 2019-12 karı 78 milyon. Öz sermaye karlı %35. Orada şöyle bir basit bir hesap yapabilirsiniz. Yani 78 milyon. Ona hemen %35 öz sermaye karlı varsa 78 milyon. 2020-12'de de bu şirket o zaman dersin ki işte 1.35 ile çarparsan 110 milyon kar elde edecek. Şirketin FK'sı da gelecek FK'sı da 12-15 olsun. Niye 12-15 rahatlıkla diyorum? Zaten borsada çoğu şirket yüksek FK'dan fiyatlanıyor. Bu kadar güzel kar eden bir şirket de var. 12-15 FK'dan fiyatlansın deseydik 2019-12'de. Yani 2020'nin işte Ocak-Şubat aylarında böyle bir oran yapsaydık.
Ne olacaktı o zaman? Şirketin ödenmiş sermayesi 11 milyon. Çok düşük yani, düzgün. Bakın ödenmiş sermayesi düşük. Şirketin yani toplam hisse adedi düşük ama kar oranı 78 milyon. Belki gelecekte kar oranı 110 milyon gelecek. Yani ödenmiş sermayesinin 10 katı kadar kar elde edecek. O zaman ben şöyle bir hesap yapabilirdim. Diyelim ki 12 FK'dan Jansa, işte Jansa o zaman 30-40 lira falandı. Aldım Jansa'yı. Ya diyelim ki bu ileride 12 FK'ya çıkacak deseydim. O zaman ne yapacaktım? 110 çarpı 12 bölü 11 yapacaktım. O da aşağı yukarı 120 lira yapıyor. Diyelim ki 15 FK'ya çıkacak deseydim o zaman da 150 lira. O zaman benim kafamdaki Jansa'nın eder fiyatı şu 110 milyon kâra göre 120 ile 150 lira arası bir yere ben Jansa'ya oturur derdim. Daha sonrası hani piyasa daha da abartır fiyatı 300 liraya götürür, 500 liraya getirir. Orası piyasanın bileceği iş. Ama Jansa'ya ben temel analiz olarak 110 milyon kar elde edeceğini düşünerekten 120 ile 150 lira fiyat biçebilirmişim. Bakın önümüzde çok çok güzel bir örnek var. 78 milyon kar ederken firma 11 milyon ödenmiş sermayesi var. O zaman fiyatı sadece 30 lira falandı. Yani 3-5 FK'dan falan fiyatlanıyordu. Ama bu günün birinde zaten 12-15 FK olacaktı. Müthiş bir orta vade, uzun vade hikayesi aslında. İncelenirse çok güzel bir hikaye. Tabii şu an Jansa yani 200 liralara, 100, 190 liralarda falan şu an belki fiyatı abartı diyebilirsiniz. Ama benim zaten hani 30 liradan alacak olsaydım 120-150 lira arası fiyat değeri biçermişim Jansa'ya. Daha fazlasını biçmezmişim. Bakın 150 lirayı biçermişim. Bu şekilde düşünebilirsiniz. 110 milyon kâra göre tabii. Belki kârı 150 milyon gelecek, belki 200 milyon gelecek. Onu bilemeyiz. Biz sadece öz sermaye kârına göre işte şunu 1.35'e çarptım. Geleceğe göre 110 milyon gelse dedim. Bakın buradaki tabloda da fiyat 74 lirayken Jansa'nın FK'sını 8.84 demişler. Biz de aslında 15 FK'da aşağı yukarı iki katını hesaplamıştık. Şimdi son olarak da şunu diyorum. Bir de araştırdığımız şirketlerle iletişime geçmekten asla korkmayın. İletişime geçebilirsiniz. Bu sizin yasal hakkınız, bu sizin hakkınız. Elinizde hisse senedi varsa iletişime geçebilirsiniz. Mesela ben kendimden bir örnek veriyorum. Bakın 2019 Kasım ayında Uluğ'un 3 lirayken kendim araştırma yaptım. Dedim ki işte faaliyet raporunuzu okudum, çok beğendim falan filan. Uluğ'un 1.3 dolar hedefine ulaşacağına inanıyorum dedim. Çünkü kafamda da birkaç hesap yaptım. Hem grafiksel hem temel hesap yaptım. Yani 1.3 dolar da aşağı yukarı 10 liraydı yani kafamdaki hesap. 10-10,5 liraydı. 10-11 lira diyelim biz ona. Birkaç sorum olacaktı. Cevaplı yardımcı olabilirsin sevinirim yazdım. Bakın yeni fabrika açılışı yapacaktı Uluğ'un 2019'un sonunda. İşte yılın bitmesine 1,5 ay kaldı. Hani ses seda yok, hani ne olacak ne bitti onu sordum. Daha sonra şirket karlılık oranını çalıştırmak için bir şeyler yapıyorum, arttırmak için bir şeyler yapıyorum dedim. Çünkü şirket aslında çok güzel, hasılatı çok yüksek ama un satışı falan vesaire derken net kar marjı %1 falan da. Aslında burası %10 olsa şirket inanılmaz bir kar elde eder.
Ve şu anki fiyatları dahi ucuz kalırdı. 2018 yılında şirket şöyle bir şey, türev pozisyon açmış. Dolara çıkışına bir opsiyon açmışlar o zaman. Niye böyle bir şey girmişse o da ayrı mevzu. Ondan dolayı işte o zaman 2018'de dolar son çeyrekte sabit kaldığı için ya da düştüğü için şirket 45 milyon sırf ondan dolayı zarar yazmış mesela. Dedim bu dönem türev pozisyonu nasıl bir şey açtınız? Bunlar hepsi faaliyet raporunda yazıyordu. Okumuştum, incelemiştim. Yani çünkü şöyle bir şey. Şirket güzel. Diyelim ki şirket 100 milyon kar edecek ya da 30 milyon kar elde edecekken şurada 45 milyon zarardan dolayı 15 milyon mesela zarar etmiş. Hatırlamıyorum rakamları da yani. Öyle bir zararı olmuştu. Sağ olsunlar hemen cevap vermişlerdi bana. İşte şöyle yıl sonuna kadar açmayı planlıyoruz ki fabrika açıldı gerçekten. İşte net kar marjın kısa vadede vesaire gerçekleşmesi işte uzun orta vadede beklentilerim arasında. Bunu da hani tablodan okuyabilirsiniz demiş. Bunu biraz geçiştirmiş buradaki sorunun cevabını ama olsun. En azından şirkete düzgün bir üslupla mail attım. Yani şöyle bir şey demedim işte siz bana Ulusoy'un pazarladığınız işte şirketinizi aldım zarar ettim falan böyle bir şey yazmayın zaten. Yani böyle bir şey kimse cevap vermez. Çünkü siz burada ticaret yapıyorsunuz. Şirkete yatırım yapıyorsunuz. Burada kar da var, zarar da var. İşte sonra şirket ne oldu? İşte pandemi oldu vesaire oldu falan derken 15 liraya kadar çıktı fiyatı. Ama benim kafamdaki hedef fiyatı da makul hedef fiyatı da işte fabrikanın açılışıyla beraber 10 lira falan civarıydı. Ki şu anda oralarda zaten fiyatı. İşte yani bu tip şeyler yapabilirsiniz. Videoyu burada sonlandırıyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. İşte sponsorluk teklifi falan gelirse de işte hem işte sponsorluk teklifi gelirse de heganaliz@gmail.com'a mail atabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim hepinize. İyi akşamlar.